Suriye'de tarihi ve gizli görüşme. Şam ve İsrail heyetleri A B D arabuluculuğunda Paris'te normalleşme için masaya oturdu. Bu bir ilk. Eş zamanlı olarak A B D'li senatörlerden oluşan bir heyet Şam'da Ahmet Şara ile görüşürken A B D helikopterleri ise İdlib'e DAİŞ liderine yönelik olduğu iddia edilen bir gece operasyonu düzenledi. Suriye'de bir günde neler oluyor? Suriye'de diplomasi trafiği baş döndürücü bir hızla devam ediyor. Suriye'nin resmi haber ajansı SANA dün on dokuz Ağustos Salı Suriye Dışişleri Bakanı Hasan Şeybani'nin Paris'te bir İsrail heyetiyle yüz yüze bir görüşme gerçekleştirdiğini duyurdu. Suriye kaynaklarına göre görüşmelere A B D arabuluculuk yaptı. Masada iki ülke arasındaki gerginliğin azaltılması, Suriye'nin iç işlerine karışılmaması ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında imzalanan ateşkes anlaşmasının yeniden yürürlüğe konulması gibi konular vardı. A B D'li üst düzey bir yetkili de Associated Press'e görüşmeleri doğrulayarak İsrail ile komşuları arasında kalıcı istikrar ve barış getirecek her türlü çabayı desteklemeye devam ediyoruz dedi. Bu tarihi görüşmenin geçen ay Bakü'de yapılan ilk temasın devamı niteliğinde olduğu belirtildi. Washington'ın bir yandan bu tarihi normalleşme görüşmesine arabuluculuk yaparken diğer yandan Suriye içinde çok farklı hamleler yapması dikkat çekti. Bir yanda diplomasi, pazartesi günü on sekiz Ağustos A B D'li senatörler Markwayne Milne ve Joni Ernst ile Temsilciler Meclisi üyelerinden oluşan üst düzey bir kongre heyeti Amman üzerinden Şam'a geçerek Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir görüşme gerçekleştirdi. Diğer yanda askeri operasyon. Bu diplomatik temasların hemen ardından gece geç saatlerde A B D liderliğindeki uluslararası koalisyon, Türkiye sınırına oldukça yakın olan İdlib'in Atme bölgesine yedi helikopterle havadan indirme operasyonu düzenledi. Yaklaşık üç saat süren operasyonda hedef alınan bir evde şiddetli çatışmalar yaşandı. Bazı kaynaklar operasyonun hedefinin DAEŞ'in üst düzey liderlerinden olduğu iddia edilen Ebu Hafs el-Kureyşi'yi yakalamak olduğunu aktardı. A B D'nin bu çok yönlü hamleleri sürerken Suriye'nin doğusunda da önemli gelişmeler yaşandı. A B D askeri hareketliliği sürüyor. Uluslararası koalisyon S D G kontrolündeki Deyrizor'da devriye faaliyetlerine yeniden başladı. Bu, koalisyon güçlerinin bölgeden kademeli olarak çekilmeye başlamasından bu yana bu türdeki ilk devriye faaliyeti oldu. Ayrıca Irak'tan Rojava'daki üslere askeri personel ve zırhlı araç sevkiyatı yapıldığı da bildiriliyor. Rakka aşiretlerinden Şam'a net mesaj. Bu sırada Rakka'daki Arap aşiretlerinin şeyhleri ve ileri gelenlerinden Şam yönetimine çok net bir mesaj geldi. Biz Suriye Demokratik Güçlerine bağlıyız ve bölgeyi Şam yönetimine teslim etmeyi reddediyoruz. Özerk Yönetim Danışmanı Bedran Çiya Kurt ise diplomasiye devam ettiklerini belirterek Türkiye kontrolündeki Afrin, Serekaniye ve Girespi gibi bölgelerin geleceği için yapılacak tartışmalarda bir çözüm bulunacağını umduklarını ifade etti.
Bir yanda Şam ile en büyük düşmanı İsrail arasında A B D arabuluculuğunda yürütülen tarihi ve gizli normalleşme adımları. Diğer yanda yine aynı A B D'nin kongre heyetleriyle Şam'a yaptığı diplomatik ziyaretler. Ama aynı A B D İdlib'de tek taraflı askeri operasyonlar yapıyor ve Rojava'da S D G ile devriyeler atıyor. Sahadaki en güçlü yerel aktörlerden olan Rakka aşiretleri ise Şam'a rest çekiyor. Görünen o ki Suriye'de her uluslararası ve yerel aktör kendi gündemiyle çoklu ve son derece karmaşık bir satranç oynuyor. Bu baş döndürücü diplomasi ve askeri hareketliliğin Suriye'nin geleceğini nasıl şekillendireceği ise belirsizliğini koruyor.